Olimpiyatlarda iki altın, üç gümüş ve dört bronz madalya kazanan ülkemiz bu madalyaları duvara sırasıyla asmak istemiştir. Aynı tür madalyaların yer değiştirmesi farklı bir diziliş olarak sayılmayacağına göre bu madalyalar duvara kaç farklı biçimde asılabilir diye bize sormuş. Öncelikle bakalım elimizde toplam kaç madalya var? iki altın, üç gümüş ve dört bronz olmak üzere beş, dokuz. Yani elimizde dokuz tane madalya var. iki tane buradan geldi, üç tane buradan geldi, dört tane buradan geldi. İnşallah bugünleri görürüz be. Umarım ülkecek bunu başarabiliriz. Şimdi ise ikinci önemli bilgime geçiyorum. Aynı tür madalyaların yer değiştirmesi farklı bir diziliş olarak sayılmayacağından. Yani hocam burada ne demek istiyor dersen, hani örnek veriyorum. Biz gittik en başa altın madalya astık, tamam mı? Sonra araya bir şeyler koyduk ve en sona da altın madalya astık. Ben şimdi tutup bu altın madalyayı buraya getirsem, bunu da buraya götürsem, sen bunu anlar mısın? Anlamazsın. Bunlar aynı, özdeş. Yer değiştirdiği zaman biz bunların yer değiştirip değiştirmesini anlamıyoruz. Burada tekrar eden durumlar var. Şimdi sorumuzda tekrar eden durumlar var. Aynı zamanda sorumuz ne? Hem seçme hem sıralama. Duvara asacağız. İnsan gibi düşünebilirsin. Bunun matematikte karşılığı ne? Tekrarlı permütasyon. Tekrarlı permütasyon konusunu biliyorsan bu soruyu çok kolay yaparsın. Öncelikle elimizde dokuz tane madalya vardı. Bunları insan gibi düşünelim, tamam mı? dokuz insanı yan yana kaç farklı şekilde sıralarsın? Mesela yazıyorduk ya dokuz, sekiz, yedi, bire kadar gidecek. dokuz faktöriyel değil mi? Tamam, bu cepte. dokuz faktöriyel şekilde sıraladık. Ama ben sana ne dedim? Arada tekrar eden durumlar var. Gümüşler kendi arasında yer değiştirince bunun bir önemi yok. Bunu zaten bize soruda da söylemiş, tamam mı? O yüzden ne yapacağız tekrarlı permütasyonda? Şimdi elimizde iki tane altın madalya olduğu için iki faktöriyel ile böleceğiz. Bitti mi? Bitmedi. üç tane de gümüş olduğu için üç faktöriyele böleceğiz. Bitti mi? Bitmedi. Çarpı en sonunda dört bronz olduğu için bu ifadeyi dört faktöriyele böleceğiz. Yukarıyı dörde kadar açalım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyel bölü. Aşağıda bir ikimiz var. Ee, üç faktöriyelimiz var. üç çarpı iki çarpı bir. Şu dört faktöriyel de aynen gelsin. Bunlar birbirini götürsün. üç, iki, bir, altı yapıyor. Bu altı ile de bu altı gitsin. Buradan iki gitsin. Burada da dört kalsın. dört ile beşi çarptım yirmi. yirmi ile yediyi çarptım yüz kırk. En son yüz kırk ile dokuzu çarpacağım. yüz kırk çarpı dokuz. Bu da dokuz yüz artı üç yüz altmıştan bin iki yüz altmış farklı sonuç yapıyor. Yanlış çarpmadıysam sen bunu kontrol edersin. Bu da demek oluyor ki ben bu madalyaları bin iki yüz altmış farklı şekilde sıralayabilirim. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Şimdi de anlaşılan bir logo tasarlayacağız. Gelin beraber soruyu okuyalım. Şule Word programında aslan kelimesindeki her harf için aşağıda verilen yazı tipleri, yazı boyutları ve yazı tipi renklerini kullanarak bir logo hazırlayacaktır. Buna göre Şule bu logoyu kaç farklı biçim, kaç farklı şekilde tasarlayabilir? Kaç farklı biçimde tasarlayabilir? İkisi de aynı şey zaten. Şimdi aslan, İbo Aslan gibi dün güzel bir maç vardı İbo Aslan'ın. U F C'de kazandı. Dövüş sporlarını takip edenler varsa <laughs> bakmasını öneririm. elli bir saniyede knockout etti. Çok güzeldi.
İzleyenler yorumlarda kendini belli etmeyi unutmasın. Bir goy goy döndürürüz. Şimdi soruya geçersek arkadaşlar önce başlayalım. A harfi için. Şimdi her harf için farklı düşüneceğim. Bana adam bunu söylemiş. A harfi için olabilecek senaryolara bakalım. Olabilecek, oluşabilecek koşullara bakalım. Şimdi kaç tane yazı tipi var? Daha doğrusu kaç tane e, kraker var? Televizyonda bir adam vardı. Kritere kraker <laughs> de diyordu. Ya da Aykut'un Vine olması lazım. O günden beri kraker diyesim geliyor ama arkadaşlar kaç tane kriterimiz var? Yani bir harfi yazmak için nelere bakacağım? Yazı tipine bakacağım. Bu bir kriter. Ondan sonra yazı boyutu. Bu başka bir kriter. En son ne? Yazı rengi var. Bu da son kriterim. Mesela burada bir şey deseydi ne diyebilirdi? Ee, işte parlaklığı, yazının parlaklığı, yani neon falan gibi düşünün. O zaman bir tane daha alacaktım ama öyle bir şey dememiş. Şimdi bu harfi yazarken bu olayların hepsi birbirlerine bağlantılı. O yüzden arada hep çarpma işlemi olacak, tamam mı? Bunu unutmayalım. Öncelikle kaç tane yazı tipimiz var? Bak bir, iki, üç, dört, beş. O zaman buraya beş farklı seçenek gelebilir. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Kaç farklı yazı boyutu var? bir, iki, üç, dört. Buradan da dört geldi. En sonunda renklere baktık. bir, iki, iki, üç rengimiz var. Buradan da üç geldi. üç, beş, dört daha yirmi üç, altmış. Yani A harfini altmış farklı şekilde yazabiliriz. Nasıl? Şuradan yazı tipini seçersin. Sonra yazı boyutunda on bir alırsın. Rengi de sarı alırsın. Mesela bu bir seçenek. Bunun gibi altmış tane varmış. Biz şimdi A için altmış tane seçenek bulduk değil mi? A'ya altmış. Peki aynısını S'ye yapsak o da altmış gelmez mi? L için de deneyip görebilirsin. Onda da altmış gelecek. Yani burası sırasıyla herkese de altmış gelecek. E ben bu kelimeyi yazmak için bütün harfleri kullanmam lazım. Yani buradaki A'yı yazdım. Bitti mi? Bitmedi. S'yi yazdım. Bitmedi. L'yi yazdım. Bitmedi. N'ye kadar yazacağım? Bu durumlar ne? Birbiriyle bağlantılı. O yüzden burada da çarpma işlemi olacak. Peki elinde kaç tane altmış var? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. O yüzden buradan altmış üzeri beş farklı şekilde logo tasarlayabilirmiş. Muazzam bir sayı. Çok büyük bir sayı yapıyor. Ya istersen bunu nasıl düzenlersin? Ee, işte altmışı nasıl yazabiliriz? iki üssü iki çarpı on beş. Bunların üssü beş diye yazabilirsin ama üçü ve beşi asal ayırarak gidebilirsin. Ama bunu yazmana gerek yok. Sen altmış üssü beş yazsan bile doğru cevap olarak kabul edilecektir. Şimdi hemen sıradaki sorumuza geçelim. Aralarında Aslı ve Ömer'in bulunduğu yedi kişi arasından üç kişi yan yana sıralanacaktır. Aslı ve Ömer'in birlikte olmadığı kaç sıralama yapabil-, yapılabilir diye bize sormuş. Yani bizi uğraştıracak. Aslı ve Ömer küsmüş olabilir ya da <laughs> birbirlerini istemiyorlardır. Artık neyse. Ama ne gerek var değil mi? Bizi uğraştırmaya ne gerek vardı yani. Şimdi arkadaşlar bizden ne istediğini anlayalım. Aslı ve Ömer birlikte olmayacak. Yani bir grup yapacaksın. Sadece Aslı olacak. Ya da o grupta sadece Ömer olacak. Ya da ne kaldı? En son ihtimal. O grupta ikisi de olmayacak değil mi? Aslı ve Ömer'i çağırmayacaksın. Kafan rahat edecek. Şimdi bak üç tane farklı durumum var. Hepsi için hesaplama yapacağım. Öncelikle diyelim ki Aslı. Aslı'yı çağırdık. Kaç kişi çağıracaktık? üç kişi.
Bir de bunlar yan yana sıralanacak bak, unutma, tamam mı? Aslı buraya oturdu, Ömer de gelemiyor. E bunlar toplam yedi kişiydi. iki kişi gitti yani. Aslı oturdu, Ömer yok. Artık beş kişi kaldılar değil mi? O zaman buraya beş farklı kişi gelebilir. Bitti mi? Bitmedi. Buraya da bir arkadaşı daha Mehmet oturdu diyelim. Ondan sonra dört farklı kişi gelebilir. Buradan yirmi farklı seçenek buluruz. Ama Aslı başta oturmak zorunda değil ki. Aslı gider ortaya da oturabilir. Aslı gider sona da oturabilir. Ve hepsinde ne olacak biliyor musun? Hani şurada da, şurada da yukarıdaki durumun aynısı var. Yani buradan da bir yirmi gelecek. Buradan da bir yirmi gelecek. Bunları topladığın zaman sadece Aslı'nın bulunduğu grupların toplamı kaçmış? altmış. Hem Aslı'yı koyduk hem de Aslı'yı sıraladık. Çok güzel. E Aslı yerine şuradaki harfi değiştirsem, Ömer yapsam aynısı gelmez mi? Yani şurada bunların hepsi Ö olsun. E aynısı geldi. Yani bu da ne demek biliyor musun? Aslı için altmış farklı e, seçenek var. Sadece Ömer'in olduğu altmış farklı seçenek var. Çok güzel. Şimdi devam ediyoruz. En son ikisi de bulunmayacak değil mi? Ben şimdi ne yapacağım? üç kişiyi seçip sıralayacağım. Bir permütasyon. Tamam. Aslı ve Ömer yok. Kaç kişi kaldı? beş. O zaman buraya beş farklı. Buraya dört. Buraya üç farklı kişi gelebilir. E bunlar bağımlı olduğu için bunlar da çarpma işlemi beş, dört, yirmi, üç de buradan altmış. Ne tesadüf. altmış da buradan geldi. Ne oldu? Elimizde üç tane altmış oldu. Şimdi sen sadece bunu yapsan kabul. Ya da sadece bunu yap. Ya da sadece bunu. Bak dikkat et. Ya da diyorum. Ya da olduğu zaman ne yapıyorduk? Toplama işlemi. Elimizde üç tane altmış var. üç altmışı toplamak demek üç çarpı altmış ile aynı şey. Buradan yüz seksen farklı sıralama yapacağız. Ve bu yüz seksen farklı sıralamada ya sadece Aslı olacak ya sadece Ömer olacak. Bizden istediğini bulduk. İsteyenler tüm durumu bulabilir. Oradan çıkartıp da yapabilir. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Eğer yaptıysam yorumlarda belirtmeyi unutma. Hadi gel bakalım sonraki soruya. İkinci yoldan yapanlar da kontrol edebilsin diye şöyle bir çözüm bırakıyorum. Ne yapacaktık? Tüm durumdan istenmeyen durumları çıkartacağız. Tamam mı? Bu çarpı istenmeyen durumlar. E, tüm durum ne? Permütasyon yedinin üçlüsü. Peki istenmeyen durumları nasıl bulacağız? Aslı ve Ömer'i bağlayacağız. Tamam mı? Bu iki küs arkadaşı bağlayacağız. Ondan sonra e, burada üç kişi seçiyorduk ya. Kaç kişi kaldı? beş kişi. Buraya beş farklı kişi gelebilir. Şimdi sen buraya diyelim ki Ayşe getirdin. E, Ayşe olmasın. Cemil olsun, tamam mı? Cemil'i getirdin. Aslı, Ömer, Cemil. Şimdi üç kişi. Başka bir yere geçtik. üç kişi kaç farklı şekilde sıralanabilir? üç faktöriyel. Yani buradan altı geliyor değil mi? E sen Cemil'i seçerken de beş farklı seçimin vardı. Yani altı ile beşi çarpıyorsun. Buradan ne geliyor? otuz. Demek ki istenmeyen durumların neymiş to- to- toplamı? otuz. Tamam. Permütasyon yedinin üçlüsü demek yedi çarpı altı çarpı beş demek. Oradan da iki yüz on geliyor. iki yüz ondan otuzu çıkartırsan buradan da yüz seksen olduğunu görebilirsin. Şimdi gel bakalım gerçekten öbür soruya geçelim. Pascal üçgeni ile binom konusu abi kardeş gibiler. Hani biri diğerinden türüyor zaten. O yüzden binomun iyiyse bu soruyu kolay bir şekilde yapabilirsin. Ben binomdan yapacağım. İsteyenler e, Pascal üçgenini uzun uzun yazıp da yapabilir. Sorumuzu okuyalım. Pascal üçgeninde satırlardaki sayıların toplamı her zaman ikinin kuvvetleridir.
Çok güzel. O, burayı yanlış kaçırdık. Yani ne demek istiyor? Bak birinci satıra bak. bir var değil mi? O da iki üzeri sıfır eşit. İkinci satıra bak. bir, bir daha iki var. O da iki üzeri bire eşit. Aynı şekilde bak buraya bak. bir, dört, beş. Burada da beş var on. altı da geldi on altı. Bak o da iki üzeri dörde eşit. Şimdi bana demiş ki buna göre Pascal üçgeninde sayıların toplamı iki üzeri sekiz olan satırda sondan dördüncü ve yedinci sayıların toplamı kaçtır? Şimdi iki üzeri sekiz diyor ya. iki üzeri sekiz hangi satıra denk geliyor? Bunu bulmayı göstereceğim sana. Bak birinci satır diyorsun, iki üzeri sıfır yazıyorsun. Bak bire iki üzeri sıfır geldi. Mesela üçüncü satır bir, iki, üç. Ee, yukarıdan saydım hani bir, iki, üç. Üçüncü satırı yazdım. Ne geldi? iki üzeri iki geldi. Burada gördüğün gibi. Bu ne demek biliyor musun? Sen mesela e, buraya iki yazmak için, şuraya tepeye iki yazmak için bir fazlasını, yani bir fazlası olan yerde olması olman gerekiyor. <laughs> Konuşamam. üçte olman lazım. Tamam mı? <laughs> Orada konuşamadık. Şimdi adam iki üzeri sekiz yazmış. Buraya sekiz yazabilmesi için dokuzuncu satırda olması lazım. Sen dokuzuncu satıra kadar açarsın, böyle bir bir yazarsın. İşte bunları topluyorduk. beş, on, on, beş diye gidebilirsin. Ben şöyle göstereceğim sana bak. Şu satırı örnek alıyorum, tamam mı? iki üzeri dört. Bu ne demek biliyor musun? Bak bir yazıyor, dört, altı, dört, bir. iki üzeri dört yazdığı zaman şuradaki dördü alıyorsun. dördün sıfırlısıyla başlıyorsun. Bak dördün sıfırlısı ne? bir. Geldi mi? Geldi. Sonra dördün birlisi. dördün birlisi ne? dört. Bak o da burada. Ondan sonra dördün ikilisi, dördün üçlüsü ve dördün dörtlüsü şeklinde devam ediyorsun. Şimdi arkadaşım burası bir, burası dört, burası altı, dördün üçlüsü dördün birlisine eşit dört, dördün dörtlüsü bir. Bak bir, dört, altı, dört, bir. Gördün mü? Aynısı burada yazıyor. O zaman şimdi ne yapacağız? iki üzeri sekiz dedi ya. O sekizi alacağız değil mi? Ne yaptık? sekizin sıfırlısıyla başlayacağız. sekizin birlisi, sekizin ikilisi. Keşke biraz daha güzel yazabilsek. sekizin üçlüsü falan diye devam edeceğiz. Ama gerçi bunların hepsini yazalım. Görmen lazım senin. Hani baştan sondan hangi satırdayız. sekizin beşlisi, sekizin altılısı. Sadece amele işlemi yapıyoruz, tamam mı? Yazıyoruz önce. Bak ne demiş? Sondan demiş. Baştan mı sondan mı? Buna dikkat et. Sondan dört ve yedinci sayıları soruyor. Sondan birinci, sondan ikinci, üçüncü, dördüncü. Aha bunu buldum. Yani sekizin beşlisini soruyordu cepte. Sondan beşinci, altıncı, yedinci ve sekizin ikilisi, ikilisini soruyormuş. Şurayı bir temize çekeyim. Benden istediği neydi? bir, sekizin ikilisi ve sekizin beşlisi. Bunları da topla demiş. sekizin ikili kombinasyonu bunlar, tamam mı? E, sekizin ikili kombinasyonu ne? sekiz çarpı altı bölü iki çarpı birden ne gelir burası? dört, yirmi dört. Tamam, artı diyeceğiz. sekizin beşlisi dediğin şey sekizin üçlüsüne eşit. O da sekiz, altı, sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, bir demek. Kombinasyonu hatırla. üç, iki, bir, altı gitti. sekiz kere yedi ne geldi? elli altı geldi. Yani elli altı ile yirmi dördü toplar mısın diyor bana. Ben de tabii ki de toplarım. Neden toplayamayayım diyorum. Buradan seksen cevabına ulaşıyorum. Eğer işlem hatası da yapmadıysam Doğru cevabımız seksenmiş. Konuyu bildikten sonra yani otuz saniyeni almayacak bir soru. Gel bakalım, buna benzer bir soru daha var. Onu yapalım şimdi de. Genelde ne yaparız? Böyle kısa sorular gördük mü? Aa, önce bunu çözelim deriz. <laughs> Ondan sonra soru çözülmez. Bu da bilmeyen için efsane zor bir soru. Uzun uzun yazacak falan, kafayı yedirtir adama. Ama ben sana az önce zaten benzerini anlattım. Şimdi o mantıkla ilerleyeceğiz. Ne diyor? üç x eksi ikiye üssü yedi ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında sondan beşinci terimi bulunuz. X'in azalan kuvvetlerine göre dediği için şöyle düşünüyor. Öğrendiğin gibi yapacaksın. Yani sen ne öğrendin? Hani diyorlar ya yedinin sıfırlısı çarpı mesela x'in azalan kuvvetleri. İlk terimin üç x. Buna göre çalışacağız, tamam mı? Eğer y'nin deseydi o zaman y'ye göre işlem yapacaktık. O yüzden işler değişir. Bak buna dikkat et. Öncelikle bak bu ifadeyi açtığımız zaman bak yedi var değil mi? Az önce mesela sekizde olan bir terimi açtık. Kombinasyon. Bu da Pascal üçgeni gibi aynı. E, yedi olduğu için nasıl açacağız? yedinin sıfırlısı. Başladık. sıfır yazmayı unutma bak. sıfır unutursan soru gider. yedinin birlisi, yedinin ikilisi sırayla yazıyorum. Yine amele işlemimi yapıyorum. Ama garantici olmak iyidir. Sıkıntı yok. Bak buraya dört yazdım. Buraya altı yazdım. Bak soru gidiyordu, gördün mü? yedinin altılısı. Böyle şeylere dikkat edin. yedinin yedilisi. Şimdi diyor ki sondan beş. Gene sondan demiş. Sondan sayacağız. Sondan bir, sondan iki, sondan üç, sondan dört, sondan beş. Yani adam bana yedinin üçlüsünü soruyor. Şimdi şöyle bir ifadede yedinin üçlüsü kaçtır? Bizim az önce yaptığımızda böyle bir ifade yoktu. Hani orada bir varmış gibi çalıştık aslında biz. Şimdi bu ifadeye göre açacağız. Önce yazıyorsun buraya. yedinin üçlüsünü yazdın. Çok güzel. Şimdi arkadaşım ilk terimin ne? üç x. X'in azalan kuvvetlerine göre dedi ya. yediden üç çıkart. Şuraya üç x yazalım bir. yediden üç çıkartıyorsun, tamam mı? dört kaldı. Onu bunun tepesine yazıyorsun. Burada da çarpma işlemi var. Unutma. Şimdi bir çarpı daha koyuyorsun. İkinci terimini yazıyorsun ve işaretiyle yazıyorsun. Buna dikkat et. Eksi iki y. Ondan sonra buradaki üçü de alıp buna yazıyorsun. Zaten bunların tepesindeki yani dört ile üçün toplamı yedi olmalı. Eğer yapmıyorsa mesela beş, beş yapıyordur, on yapıyordur. Yanlış yapmışsın. Oradan anlarsın. Şimdi adam bize bu terimi sormuş. Başka şeyler de sorabilirdi. Ama ben sana temeli öğretiyorum. Bundan sonra gelebilecek çeşitleri de yaparsın zaten. yedinin üçlüsüne bakalım. Şu kenarda ne yapar yedinin üçlüsü? yedi, altı, beş. Bu kombinasyon unutma. O yüzden aşağıda yazacaksın. üç, iki, bir. altılar gitti. yedinin beşlisi otuz beş yaptı. Çarpı üç x üssü dört. Yani üçün dördüncü kuvveti ne yapar? <coughs> seksen bir yapıyor. Çarpı x üzeri dört. Çarpı bak şimdi küp var. Negatif var. O yüzden gene negatif çıkacak. Yani eksi ikinin küpüne eksi sekiz. İşaret değişti. Mesela çift olsa başka bir şey gelebilirdi. Dikkat et. Eksi sekiz çarpı y'nin kübü. Ya bu bilinen sayıları başa çekelim. Ben bunu uzun uzun çarpmayacağım.
Ee, böyle bırakacağım. Ee, ondan sonra bilinmeyenleri de sona yazalım. Daha güzel gözüksün diye. Eksi dört y küp. Hatta şurayı artı şu eksiği en başa aldım, tamam mı? Yani neymiş? Eksi otuz beş çarpı seksen bir artı sekiz çarpı x üzeri dört y küp. Bu terimmiş. İşte bunları bu kadar karmaşık vermezler diye tahmin ediyorum. Oradan düzenleyebilirsiniz. Canlarım, bugünlük sınav yolculuğumuz bu kadardı. Sınavınızda size başarılar dilerim. Gazanız mübarek olsun. Umarım iyi bir şekilde anlatabilmişimdir. Size bir şeyler öğrettiysem ne mutlu bana. Kanala destek olmak için videoları beğenebilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz diyorum. Anlamadığınız yerleri yorumlara yazarsınız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.